Bir de artistlik taslıyor. Benim kötü olarak anlatıyor. Sen görürsün. Ben şu küçük bücürleri taklit edeyim. İlk önce onların bir kostümünü bulmalıyım. Öğretmenlere gözükmemem lazım. Bakayım. Tamam. Yok öğretmen. Sen görürsün lan. Benimle dalga geçmek neymiş görürsün. Bir de diyor kalın sesli. Asıl sensin lan kalın sesli. Sesimi düzeltmek de zor olacak. Şu kostümü bulayım hemen giyeyim bari. Hı, tam oldu. Şimdi sesimi düzelteyim. <clears throat> Merhaba abi. Tamam bu olur. Tepegöz, Tepegöz. Ne oldu arkadaşım? Tepegöz. İnanmayacaksın ama senin o kötü kardeşini buldum. Sen çok yalan atmışsın bana. Ne? Sen yalancısın. Seni bu şehirden kovuyorum. Niye? Yapma ne olur. Ne olur yapma. Bize acı. Köpek çocuk. Ne olur. Ne olur bizi açma. Köpek çocuk abi. Hayır atacağım sizi. Çok kötüsünüz. Niye yalan attınız? Yalan atmak en kötü şeydir. Çabuk gidin. Tamam arkadaşım. Ne olur atma. Ne olur atma. Ne olur atma. Artık iş işten geçti. Ben gidiyorum. 10 dakika içinde ya gidersiniz ya da burada kalın. Hep burada kaldıktan sonra kötü şeyler yaşayabilirsiniz. Hapishaneye girebilirsiniz. Ya gidin ya da hapishaneye girin. Tamam tamam. <laughs> Kimin sesi kalınmış öğrendin. İnşallah şu çocuk gelmez de niye gidiyorsun filan demez. Onu da tutmam lazım. Boş ver. Şimdi gideyim. Şehre bakıyormuş gibi davranayım. Hem de şunun içine gireyim ve üstümü değiştireyim. Sonra bu şehirden hemen kaçayım. Bir dakika ya, arkada bir ses geliyor. O ne be? Orada uçan bir şey var. Sonsuzluğa kadar gitti. Tepegözler niye gidiyor? Tepegöz, Tepegöz niye gidiyorsunuz? Sen bizi kovdun. Sen benim arkadaşım değildin. Sen benim arkadaşımdın ama artık değilsin. Senden hiç sevmiyorum. Git buradan. Git. Ne kovması? Ben bir şey yapmadım ki size. İnanmıyorum. Ne oluyor, ben niye uçuyorum? Sen çok kötüsün. Sana kötü büyüler yapacağım. Bırak beni. Ben seni kovmadım ki. Ha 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 ha. O ses dedi. Tepegöz'ün ikisi mi yoksa? Hayır. O ne de? Bırak beni Tepegöz. Ben sana bir şey yapmadım.
Bırakmayacağım seni. Bırak, bırak oğlum. Tamam baba ama o bize çok kötü davrandı. Bunu ödeyeceksin. Siz büyücü müydünüz? Ha, inanmıyorum. Yukarıdan bir şey geçiyordu. Aynı benim gibi. Senin kardeşin olabilir mi? Sen beni kovdun. Ben senden düştüm. Hayır. Tepegöz, inanmayacaksın, yukarıdan bana benzer birisi geçti. O sizi kandırdı. Sakın sakın bu şehirden gitmeyin. Hayır, sana inanmıyorum. Gözümün yaşını getireceğim. Ya bırak beni ya. Tepegöz, şuna bir şey söyle. Bırak oğlum bırak. O suçsuz değil, suçsuz. Zaten siz de bir garipti. Zaten siz de bir garipti değil mi baba? Evet, siz de bir garipti. Evet, siz de bir garipti. Boş ver ya, biz gidelim artık. Gitmeyin ne olur ya. Ona niye inanıyorsunuz? Gitmeyeceksiniz. Koyun şuraya. Oturun şurada. Sakın oturmayın, vazgeçtim. Şurada durun ya olacağınız yerde. Bu şehir sizin de eviniz sayılır. He, kovmadan önce düşünecektin. Oğlum anlamıyor musun? Kıtı mı bu beyin? Ne kıtı baba, o ne demek? Ay. Tamam, gitmiyorsunuz. O zaman bu şehirde kalıyorsunuz. Onu bir daha görürseniz, sesi biraz kalınsa ona sakın inanmayın. Hadi ben gidiyorum. Tamam arkadaşım. İnanmıyorum ya, beni taklit eden birisi olmuş. Şuradan gözetleyeyim ki şu beni taklit eden kişi kimmiş onu görürüz. Bakalım bakalım. Galiba gitti. Hemen gidip bir bakayım. Ne oluyor ya? Hayır, bir şeyler geliyor. Hayır.